Geç boşalmanın tedavilerine baktığımızda öncelikli olarak vajina dışına boşalmaların önüne geçilmektedir. E, bu Bunun sıklığı en aza indirilmektedir. Diğer yandan performansı etkileyecek herhangi bir anksiyete ya da kaygı yaratan durumun önüne geçilmesi gerekmektedir. Diğer yandan penise dokunulduğu anda penisten alınan hazza odaklanılması sağlanmaktadır. Bununla birlikte partnerle birlikte yapılan birkaç egzersiz de var. Bunlar ilişkiden önce penisin uyarılması gibi, penisin ön yüzeyine yine partnerle birlikte yaklaşık olarak ilişkiden beş on dakika önce vibratör uygulanması gibi, basınçlı suyla masaj yapılması gibi ya da ilişkiden yaklaşık olarak beş on dakika kadar önce makat bölgesine masaj yapılması da, hatta ilişki sırasında makat bölgesinin uyarılması da kullanılan tekniklerden birkaç tanesidir. Bununla birlikte bazı ilaç tedavileri de kullanılmaktadır.